Çorum Kadeş Barış Meydanı'nda çıkan bir gencin hayatını kaybettiği silahlı kavgada olay yerinden kaçtıktan sonra yakalanan katil zanlısı adliyeye sevk edildi. İddiaya göre olay Kadeş Barış Meydanı arka tarafında meydana geldi. yirmi iki yaşındaki Eren Ilıman ile yirmi yaşındaki şüpheli arasında nedeni bilinmeyen bir kavga çıktı. Kavgada şüpheli şahıs Eren Ilıman'ı tüfekle göğsünden vurdu. Durumun ihbar edilmesiyle olay yerine çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Sağlık ekiplerince yapılan ilk müdahalenin ardından Eren Ilıman Hitit Üniversitesi Erol Olçok Eğitim Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Hastanede tedavi altına alınan Eren Ilıman tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Olayla ilgili soruşturma başlatan polis ekipleri kaçan şüpheliyi yakalamak için çalışma başlattı. Kısa sürede yakalanan şüpheli, Emniyet Müdürlüğü'nde yapılan işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi.